Herkese merhabalar arkadaşlar. Video aslında 20 dakikalık bir video olacaktı ama ikiye böldüm yorumlarınızı. Yorumlarınızı, teorilerinizi konuştuğumuz bir video olur, iki video olacak. Seri halinde atacağım iki gün üst üste. Bugün ve yarın. O yüzden benim teorim niye okunmadı demeyin baştan. Bu birinci part olacak. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanalımı beğenirseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olursanız çok teşekkür ederim. İyi seyirler. Herkese merhabalar arkadaşlar. Mr. Bushido ve ben bir One Piece içeriğiyle daha karşınızdayız bugün de. Geçen günkü yorumlardan gelen teorileri okuma konsepti bayağı tutmuş anladığım kadarıyla. Yine yorumlardan gelen teorilerden bahsedeceğim bu videoda da o yüzden. <clears throat> Bayağı ilgi çekti çünkü. Bayağı güzel yorumlar da gelmiş. Yani epey yorum gelmiş. O yüzden tek tek sırasıyla buradan mümkün olduğunca hepsini okumaya çalışacağım. Mr. Burak'tan bir teori gelmiş. Belki de Mihawk Imsama'nın oğludur. Soylu gibi gözüküyor. Zaten Shanks'ın da kutsal ejder teorisiyle mantıklı gibi geliyor. <clears throat> Şimdi Mihawk ve Imsama daha önceki videomda dediğim üzere ben Mihawk'ın Imsama ile bir akrabalı olmak zorunda olmadığını, aynı ırktan geliyor da olabilir diye söylemiştim. Hatta Fullmetal Alchemist'i izleyenler bilirler. İşballelerin gözleri farklı renk oluyordu. O tarz bir şey olabilir. Ama eğer ki Imsama ile bir akrabalığı varsa ve Shanks da kutsal ejderse tabii bu da durumu açıklayan bir şekilde olabilir. Ama benim ilk tercihim bu olmaz yani. Hem Shanks açısından hem de Imsama açısından. Burada epey uzun bir konuşma olmuş. <clears throat> Sürekli daha fazla yanıt göster muhabbeti olmuş. İlk teoriye dönersek <clears throat> Oğuzhan Çoban'ın teorisi. Aslında time skip'ten sonraki Zoro tayfanın en güçlü kişisiydi. Yani Zoro Luffy'den bile güçlüydü demiş. Bakın bu kısmı iddialı biraz bana kalırsa. Ama teorinin devamında ilginç şeyler var. Zoro hakkında birkaç şeyi sorgularken bir şeyi fark ettim. Zoro eğitim alırken kendisini taklit eden ve Mihawk'ı taklit eden maymunlar ile kapışıyordu. Yani o 2 yılda hem kendi tekniklerinden daha güçlü bir seviyeye atladı hem de Mihawk'ın tekniklerine karşı koydu. Şimdi şunu düşünelim. Mihawk gibi birisi sizce Ryu tekniğini, yani Haki'yi kılıcına ya da bedenine aktarma tekniğini sizce biliyor mudur? Yani dünyanın en güçlü kılıç ustası bu tekniği biliyordur ve bence o maymun da bu tekniği taklit etmeye başladı ve Zoro bu tekniği Luffy'den bile önce o adada öğrendi. Yani aslında Zoro o adada bildiğin canavar haline gelmeye başladı. Bu yüzden <laughs> Lan harbiden bu Zoro Kaido'ya hasar verebilir dedim. Bir de Luffy'den güçlü olma ihtimali hala var ama Luffy geleceği görmeye başladı. Bir de Ryu falan öğrendi. Galiba Shanks tayfası gibi eşit güç seviyesinde olacaklar ama bir tık Luffy güçlü olacak. Sona bağlanışı çok güzel olmuş teorinin gerçekten. Shanks tayfası gibi olabilir yani. <clears throat> Luffy çok yakın olabilir gerçekten. Çok güzel bir teori gerçekten. Yani hatta üstüne video bile çekilebilecek bir teori yazmış aslında Oğuzhan. Böyle videonun arasında kaynamış gibi oldu. Belki daha sonraki videolarımdan birinde bunu uzun uzun bahsedebilirim. Çok hoş bence, yani çok doğru. Yani Luffy'den bir tık güçsüz olmak zorunda bence Zoro'da. Yani mecbur buna. Ama tabii Mihawk'tan neler öğrendiğinin sınırını bilmiyoruz. Mihawk bildiği her şeyi öğretti mi onu da bilmiyoruz ama maymunlar... Şimdi maymunlar konusunda şöyle bir şey söyleyebilirim. Maymunlar Mihawk'ı taklit ediyorlar. Ama maymunları yenmek için Mihawk gücünün ne kadarını kullanıyor. Çok fazlasını kullanmıyorsa eğer maymunlar taklit edemez. Ya da maymunların anlayamayacağı kadar üstün bir güç kullanıyorsa da maymunlar taklit edemez. Böyle bir ayrıntı var. Yani Zoro Mihawk'a çok yaklaştı. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Ama bu konuda bir flashback olmadan yani Zoro ile Mihawk arasında ve bu muhtemelen Wano arkında ve gözün açılmasıyla olabilecek bir flashback olacak. Çünkü Rayleigh Luffy flashbacklerini gördük ama Zoro Mihawk flashbacklerini görmedik. Bu yüzden bence o şekilde öğrenebiliriz öğrenirsek. Altta da Luffy'nin kralın hakisinden, Gear 4'dan ve Ryu Haki, Gear 5'la ya da Ryu Haki ile Zoro'dan daha güçlü olabileceğini söylemiş Mr. Burak. Değişik yorumlar gelmiş. Eray demiş ki bence Zoro'nun gözünü gözlem hakisini geliştirmek için kapamıştır demiş. Ya da bir aşure gücü varsa onu hapsetmek için ya da ya da savaşırken olmuş demiş. Bu da bir ihtimal bu arada. Şeytani gücüyle alakası olabilir denmiş. Şeytani gücüyle alakalı bir videom var bu arada Zoro'nun. Doflamingo dışında da gördük bu arada uyandırmayı. Ha, zaten söylemişler burada. Bakalım başka... <laughs> Chandler da Discord'a gelin bunu konuşup güzelce tartışabiliriz demiş. Yani evet, bu şekilde daha şey olur. Alttaki yorumlara çok girmeyeceğim. 24 tane yorum olmuş orada, çok uzun. Hepsini okumayacağım o yüzden. Diğer teorilere haksızlık olmasın çünkü. Bence Luffy'nin annesi çok önemli değil. Ace'in annesini de gördük ama değişen bir şey olmadı demiş Mr. Burak. Ya ben de Luffy'nin annesinden beklentim bu şekilde ama altta Ziyafet Aydın'ın bir yorumu olmuş. Demiş ki önemli olabilir demiş. Babası devrimci kralı demiş. Kardeşleri önemli isimler. Dedesi Koramiral demiş. Yani hepsi önemli, bu da önemli olabilir. Doğru ama ben çok bir beklentim yok arkadaşlar.
Abi merakımdan soruyorum, One Piece'te ne zamandır günceldesin diye bir soru gelmiş Berkay'dan. Berkay Kurt. One Piece'te çok uzun süredir güncelde değilim ya. 5-6 ay mı oldu? Ne zamandır güncelim ben? Çok zor soru ya. Yani ben geçen yaz başladım One Piece'e. Bir senede falan güncele geldim yaklaşık. Öyle ortalama bir şey söyleyeyim yani. En son Big Mom Adası'nı şeyde izledim galiba. Pandemide izledim galiba. O dünkü sorulan bir soruya yanıt gelmiş Hakan Büyükbay'dan. O gölgeler gök adasındakilerin gölgesiydi. Kanatlıydı hatta, yukarıda oldukları için gölgeleri denize düşüyordu. Her şey fizik demiş Hakan Büyükbay. Teşekkür ediyoruz Hakan. Güzel bir yorum. Nikolay Hell yayınlardan da tanıdığımız bir isim. Xebec'i seride görmeliyiz. Görürsek nerede nasıl görürüz sence ve son sayıda Kaido neden ölmek istediğini öğrenmiş olduk. Sence Wano'da Kaido ölecek mi? Ölüm onun için ödül niteliği taşıdığından ölmesi pek de yenilgi olmayacak ona. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Bu arada bir süredir takip edemiyordum. Canlı yayın mevzusu için de geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Xebec'i seride göreceğimizi düşünüyorum. Karasakal flashbacklerinde olma ihtimali yüksek. Dün de bir teoride bahsedilmişti. Gerçekten çok mantıklı o. Ya da yani Garp'tan olacağını düşünüyorum bu flashbacklerin ama ya da Teach'ten. Yani Teach bir şekilde orada izlemiş olabilir o dövüşü diye düşünüyorum. Ama yaş olarak tutmuyor da olabilir. Şimdi yanlış bir bilgi vermeyeyim. Teach anlatacak ya da Garp anlatacak. İkisinden birisi anlatacak ve biz onların gözünden Xebec'in olayını göreceğiz. Xebec vs Roger artık Garp. Bunu göreceğiz. Ama bence bu One Piece hikayesi bitmeye çok yakın ya da bittikten sonra, yani Wano'da olmaz bence bunlar. Çok beklemiyorum Wano'da artık çok ekstra flashbackler bu konuda. Ekstradan da Kaido neden ölmek istiyor ve ölür mü sorusunu sormuşsun. Kaido neden ölmek istediği ortaya çıktı demişsin. Aynen. Kaido son sayıda dedi ki arkadaşlar, bilmeyenler varsa buradan bilgilendirelim. Kaido son sayıda dedi ki Manga'nın son sayısında ölüm bir insanın, bir adamın olgunluğa ulaştığı son noktadır demiş. Yani diyordu yanılmıyorsam. Yani ölümle son noktaya ulaşacağını, olgunluğa ulaşacağını düşünüyor Kaido. Bence de Kaido'ya bir ödül olur ölüm. Ve Kaido ölürse meyvesi kime geçecek sorunsalı da var her zaman. Ve Luffy'nin kimseyi öldürmediğini de biliyoruz seride yani. Şu an düşününce kimseyi öldürmedi herhalde yanılmıyorsam. Şimdi ya büyük konuşmayayım da ben öyle hatırlıyorum. Bence Luffy vurursa son yumruğu ölmeyecek Kaido. Ve bir şey olacak yani. Nasıl ki Crocodile Luffy'ye kaybettikten sonra bir daha Luffy'ye karşı savaşmaya çalışmadıysa Doffy de Doffy diyorum ya. Kaido da bence Luffy'nin şeyini kabul edecek. Öyle bir yumruk yiyecek Kaido Luffy'den.
O gözlerindeki kral şeyini görecek bence. Bu da bir kral hakisi bence. Yani Luffy'nin gözlerinde o gücü görüyorlar. Gerçekten Katakuri de gördü. Yani bence mesela Crocodile bile gördü yani. Hani o kral iradesi, hani haki dışı bir şey o yani. Hani etkilenirsin ya bir insanın gözlerindeki hırsı görürsün de ya bununla uğraşılmaz dersin ya, hani öyle bir şey olabilir. Ben de çok öleceğini düşünmüyorum bu yüzden. Çünkü ölürse gerçekten meyvesi kime geçecek sorunsalı da var. Onun dışında Kaido'nun neden ölmek istediğini açıklamış Nikolay Hell. Bunu da geçiyorum. Abi ayna biraz saçma olur demiş Eray Duyuş. Eğer olursa da tayfadan biri ölecek teorisi tutmaz demiş. Çok doğru bir yorum gerçekten Eray. Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Muazzam bir yerden bakmışsın olaya. Bence de bu arada eğer ki yani aynı olmak zorunda değil. Eğer ki One Piece gerçekten oraya ulaşmakla alakalıysa, yani tayfa olarak ulaşmakla alakalıysa birinin ölmesi son derece dramatize bir hikayeye sebep olur Laugh Tale'da. Ve Laugh Tale'ın dramatize bir hikaye olmasını da bence fanların çok isteyeceğini düşünmüyorum. Biraz da arz talep var. Bence olmayacak öyle bir şey. O yüzden. Bence son savaş Karasakal, Luffy ve bilinmeyen bir marin olacak. Kobe olabilir ama Akainu olması fikri çok güzel. Akainu'nun bu kadar vicdansız olmasının bir nedeni olmalı. Karasakal artı Akainu vs Luffy şeklinde mi düşünüyorsun Ozan? Eğer öyle düşünüyorsan bilmiyorum. Ya bence çok güçlü oluyor karşısındakiler. Luffy'nin yanındaysa Akainu, o da Ace'i öldüren kişi falan. Bilmiyorum yani. O yüzden bir yorum yapamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Orhan Demiral, Kara Kral'ın içinde karanlık bir güç var ise ve bu yüzden Kara Kral'sa Zoro'da da aynı durum varsa demiş. Evet. Yani böyle konuşuluyor zaten Orhan. Aynen öyle düşünülüyor şu anda. Böyle bir videom da var hatta. Yamato, Kaido ve Linlin'in kızı olabilir mi? Ya bu çok konuşulan bir şey. Katakuri için de söyleniyordu bu. Kaido'nun oğlu mu acaba diye de ben çok beklemiyorum. İhtimal vermiyorum ya böyle bir şey. Çünkü Big Mom kızını ya da oğlunu Kaido'nun yanında bırakacak birisi karakterinde değil yani. Ben bilmiyorum. Çok ihtimal vermiyorum gerçekten. Ali Koray Çimen yayınlardan bir arkadaşımız. Benim teorim Mr. Kebap eline sağlık demiş. Teşekkür ederiz. Ali Koray demiş ki benim teorim Kaido ile ilgili. Kaido'nun kesinlikle insan olduğunu düşünmüyorum. Boynuzlarından, kalın derisinden, iri ve kaslı cüssesinden yola çıkarak mitolojik bir canlı olan Minotaur olduğunu düşünüyorum. Minotaur. Ha evet. <clears throat> Oyunlarda da vardı hatta. Neyde var? Smite'da mı vardı? Yani benziyor evet. Gerçekten ondan bir esinlenme olabilir ama yani insan olmama olayı zaten çok konuşuluyor ama Ejderha hatta muhabbeti yapılıyor. O şey diyorlar hatta, creature diyorlar. Strongest creature diyorlar. Yaratılmış ya canlı demek yani. Yaratık diye çevirebiliriz Türkçe'ye. İnsan olmadığıyla alakalı çok fazla elimizde ipucu var aslında Kaido'nun. Ama mitolojik bir canlı Minotaur demek için bir şey yani aklıma bir şey gelmiyor. Benziyor ama gerçekten benzeme konusunda çok haklısın. Ama yani odur değildir çok kesin bir yorum yapamıyorum şu anda. Ne kadar çok teori yapmışsınız ya gerçekten oku oku bitmedi. 13 dakika olmuş şu anda. Bunu bölüp atayım en iyisi. <laughs>